Geliyorlar. Çal kardeşim çal.
Hayır. Hoş geldiniz İrfan Bey, hoş geldiniz Halime Hanım.
Hoş bulduk.
Nikahınız için her şey hazır. Hiçbir sorun kalmadı.
Sağ olun Münir Bey. Allah razı olsun.
Ne demek efendim? Vazifemiz.
Hayırlı olsun Halimeciğim. Mutluluğunuz daim olsun.
Sağ olasın dünürüm. Allah razı olsun.
Sizi yıllar önce gene böyle yan yana gördüydüm. Nasip de bir daha görmek varmış. Allah ayırmasın sizi.
Amin baba.
Sağ olasın baba. Sağ olasın.
Hadi hadi dünürümü daha fazla bekletmeyelim. Belediyenin verdiği yetkiye dayanarak yeterince bekledi zaten. Hadi açın açın yolu açın da gidelim.
Baba. Sen evleniyor musun?
Kızım. Yavrum.
Nasıl yaparsın bunu ya? Benim annem öleli daha bir yıl olmadı. Hadi bekleyemedin. İnsan bir arar söyler. Bir haber verir. Hiç mi değerim yok ya senin gözünde? Hiç mi sevmedin annemle beni? Hiç mi aile olamadık biz sana?
Zahidem. Bak kızım bildiğin gibi değil.
Zahide. Bak bir sakin ol. Babamın bir suçu yok. Ben söyleyecektim. Ben haber verecektim. Ama böyle her şey aniden...
Unuttun değil mi abi? Aklına bile gelmedim.
Ne alakası var Zahide ya? Ne alakası var Allah aşkına, öyle bir şey değil.
Bırak abi bırak. Sen kendini boşuna yorma. Geçen gün bana biz bir aileyiz demiştin ya. İnanmıştım sana biliyor musun? Erkenden gelip sürpriz yapmak istemiştim. Ama şimdi anlıyorum her şeyi. Yanılıyorsun abi. Biz bir aile falan değiliz. Aile olan sizsiniz.
Ben geçmişte babamın yaptığı kötü bir hatanın hatırası dışında bir şey değilim. Ailenizin kızının adını taşıyorum sadece. Benim onun dışında hiçbir önemim yok. Ama merak etmeyin. Bundan sonra aile huzurunuzu asla bozmayacağım. Asla!
Zahide.
Zahide dur. Dur kızım gitme. Zahide.
Zahide haklı İrfan Bey. Biz olmayacak bir duaya amin demeye durmuşuz. Biz geçmiş günleri geri getireceğiz sanmışız. Ama yanılıyoruz. O eski günler yaşandı, bitti. Bir hayal gibi geride kaldı. Biz kabul etsek de etmesek de bir daha geri gelmeyecek. Sen kızının peşinden git İrfan Bey. Biz o şansı çok önce kaybetmişiz.
Kıyıda kalmak, eksik olmak demiştim ya hani. Bu duyguyu en iyi ben bilirim. Hayatım boyunca hep eksik kaldım. Aynı Zahide ablam gibi. İnsan bir kere eksik kaldı mı artık hiçbir zaman tamamlanamıyor. En kötüsü kabullenmek. İnsan bir kere kabullendi mi bu eksikliği, her defasında yenilmeye devam ediyor. Her nefeste, her adımda kaybediyor. Ama hep bir sebebi oluyor devam etmek için. Geride kalan olsa da ayakta kalmak için, yaşamak için bir sebebi oluyor. Kaçıp gitmek, uzaklaşmak. Bunlar hiçbir şeyi değiştirmiyor. Çünkü nereye giderse gitsin, kendisiyle beraber götürüyor kalbini. Kalp. Kalp unutmaz. Kalp değişmez. Kalp söz dinlemez. Ve dağlanır durur kalp. Gönül dağı gibi.
O gün de öyle oldu. Yaraları bırakmadı babaannemi, dedemi. Geçmiş. Doğru yaşanamamış bir geçmiş. Iskalanmış bir geçmişti onlarınkisi. Düğmesi kopmuş bir gömlek gibi bir araya gelemediler. Ne geçmişi geri getirebildiler, ne de geleceklerini düzeltebildiler. Onlarınkisi bir gönül dağı hikayesi. İçinde kırgınlıkların olduğu, aşkların, sevdaların, imkansızlıkların olduğu, içinde taşların düştüğü bir gönül dağı hikayesi. Vesselam.